E, ÖZDİLSPOR ikinci Başkanı e, Sayın Abdurrahman Aygün e, Ay Yıldız e, Beyefendinin e, bir iki konuda görüşlerine başvuracağız. Efendim e, turnuva boyunca gözledik. E, bu işin en büyük yükünü çekenlerden birisiniz. Gerekenin elde edildiğine, beklenenin elde edildiğine inanıyor musunuz?
Efendim, beklenenin gerçekten üstünde bir netice almış oluyoruz. E, bu gerek e, bu turnuvaya karışan köydeki arkadaşlarımız, sporcular, bütün e, halk birden bu işe çok eğildiler. Bu artık bizim için şimdiden sonra bir kamsi diyelim halk tabirinde oldu. Bunu biz artık mecburuz bu Özdil köyünde ve diğer köylerde yapmaya. Bu artık üst tahminimizin mecburiyet hasıl oldu. İnşallah şimdiden sonra biz eğer idarede kalırsak ki e, onu seçimler bilir, onu biz bilemiyoruz. Bunu devam ettireceğiz. Kalmasak da gelen idareci arkadaşlarımıza yardımcı olup bunu yaşatmaya çalışacağız.
Evet, teşekkürler Sayın. Tamam, aç.
Ee, Sayın Koray Aydın, ben ÖZDİLSPOR Başkanı olarak e, bir de kamera e, muhabirlik görevi üstlendim. Sizden e, sormak istediğim bazı şeyler var. Bir kere bu sene öncelikle ÖZDİLSPOR'a yapmış olduğunuz e, yardımlardan dolayı kulüp yönetim kurulunu temsilen teşekkür ediyorum. Şöyle bir garanti sizden alabilir miyiz? Ee, bir iş adamı olarak bu yardımlar devam edecek mi?
Evvela bu imkanı verdiğiniz için hepinize teşekkür ederim. ÖZDİLSPOR köyümüzün bağrından çıkmış bir takım. Bizler de bu köyün mensubu olarak kendi takımımıza yardımcı olabilmek için elimizden gelen bütün gayreti sarf ediyoruz. Bugüne kadar yaptıklarımızın çok daha fazlasını bundan sonra yapmak için inşallah gayret edeceğiz. Bunu da bir taahhüt olarak alabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Ee, bu turnuvayı baştan sonuna kadar seyrettiniz. Ee, izlenimleriniz nedir?
Her şeyden önce bu kadar ilgiyi ben şahsen beklemiyordum. Köyümüzün insanlığın ve civar köyden gösterilmiş olan alakayı çok fazla buldum. Bu alakaya uygun ortamı sağlamak da bundan sonra tüm köyün mensuplarının en önemli hedefi olmalı bence. Evvela bu insanlara layık bir sahanın meydana getirilmesi ve maksimum düzeydeki ilgi ve alakayı ÖZDİL Spor'u daha büyük başarılara götürecek şekilde organize etmek bence temel amaç olmalı.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Volkan, maçları seyrettin mi?
Evet.
Nasıl buldun maçları?
Çok iyi.
Hangi takımı tutuyordun?
Özdil.
Bağırarak söyle.
Özdil.
Özdil kaçıncı oldu futbolda?
Onu bilemem.
Ee, kim şampiyon oldu futbolda?
Demirciler.
Demirciler. Ee, sence bu maçlar iyi oldu mu?
Oldu.
Bağırarak biraz.
Oldu.
Oldu. Peki Özdil Spor takımını biliyor musun?
Bilmiyorum.
Trabzon'da top oynayan Özdil Spor'u.
Hayır, bilmiyorum.
Niye bilmiyorsun?
Nereden bileyim?
<laughs> Oldu, sağ ol. Adın ne senin?
Temel.
Bağırarak.
Temel.
Ha.